Ağzına sıçayım Rockstar. Geçen yıl Aralık'ta maalesef G T A altının ikinci tanıtımı duyurulmadı. iki bin yirmi üçte ilk tanıtımı yayınlamışlardı. Yine aynı şeyi yaparlar diye düşündüm. Ama maalesef umduğum gibi olmadı. Beklentiler çok fazla yükseldi. Yani öyle böyle değil. Adam resmen hayat öyküleyimi iki gibi bir şey bekliyor. Şimdiden söyleyeyim, öyle bir şey olmayacak. Kesin olacağını düşündüğüm iki şey var. Çevrim içi tarafta Shark Card, yani küçük ödemeler ve uçan motor, artık adı her ne boksa. Başta gelmez belki ama sonradan kesin eklerler. Ben online oynamadığım için pek de umursamıyorum açıkçası. G T A'yı ben hikayesi için oynarım, gerisi beni ilgilendirmez. Neyse ki modcular var. Bu bekleyişi biraz daha katlanabilir kılıyorlar. Ama gerizekalı Rockstar modcuların kendilerinden daha iyi oyun yapmasını kaldıramıyor. Neyse ki bu modlardan birisi kurtulmayı başardı. Modun adı Vice City Next Gen Edition. Vice City'nin dört motoruyla yeniden yapılmış hali. Vice City Rage vardı bir zamanlar. Sanırım onu yapan ekip tarafından yapılmış. Ama kim yaptıysa helal olsun. O kadar tehdite rağmen adamlar bir şekilde çıkarmayı başardı. Modda, modda tüm görevler olduğu gibi bazı yan görevler ve toplanabilirler de var. Gördüğüm kadarıyla bir tek Rampage görevleri eksik. Onu da sonraya eklerler diye düşünüyorum. Ve evet, inşaat patlatma görevi hala var ama özgün oyundan daha zor. Gördüğüm kadarıyla uzaktan kumandalı araç kontrolleri olması gerekenden daha zor. dört mekanikleriyle bu kadar oluyor demek ki. Mekan satın alma var. İç mekan tasarımı var. Stunt jump'lar var. Toplanabilir gizli paketler var. Var da var. Olmayan şeyler de güncellemelerle eklenilebilir. Her Vice City ve dört hayranının bu modu denemesini tavsiye ediyorum. Bu modun dört motoru kullanılarak tasarlandığını anımsatayım tekrardan. Yani eğer dördü kaldırabiliyorsa bilgisayarınız bunu da oynayabilirsiniz. Bağlantıyı açıklamaya atabilir miyim, atamaz mıyım bilemiyorum. Ama YouTube arama motoruna Vice City Next Gen Edition yazıp ilk videoya girerseniz orada olduğunu tahmin ediyorum. Reddit'te de olabilir. En kısa zamanda indirin, belgelikte dursun. Bu gibi bir modun üç ve San Andreas için olup olmadığını merak edenler için evet var. üç Rage Classic ve dört San Andreas. Ama tam tamamlanmamış, onu baştan belirteyim. Yine de bu motorun San Andreas ve üç için nasıl göründüğünü merak ediyorsanız bakabilirsiniz. Bu ve buna benzer modların çoğalması, teşvik edilmesi ve engellenmemesi dileğiyle.